Herkese merhaba. Tonguç Akademi 7. sınıf kanalına hoş geldiniz. Ara tatil bitti. Ben çok hızlıydı. Gerçekten çok hızlı geldi bana. Şimdi şöyle ki belli bir yere kadar yavaş geçti. Çok mutlu oldum. İyi uzun geçecek dedim. Ama sonra çarşamba günü de bitti. Sonra bir gaza bastı günler. Çok hızlı geçti benim için. İlk önce çalışmaya fenden başlayacağım. Fenden sonra da çözemediğim sosyalden testler vardı. Onları çözeceğim. Molamda ise kafamı dağıtmak için iki tane site buldum. Bunları inceleyeceğim. Ama ilk önce ders. Ve geldim. Bu molamda ailemle biraz sohbet ettim. Şimdi artık sosyal çözmeye başlayacağım.
Fen ve sosyal testlerini bitirdim. Müzik dinlemek beni bambaşka dünyalara götürüyor ama bu sefer bu molamda aynı müzikleri, bildiğim müzikleri değil de bambaşka müzikleri dinlemek istiyorum. Bir site var, adı Radio Garden. Dünyadaki radyo istasyonlarını gösteriyor ve şu anda orada ne çaldığını gösteriyor. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Şimdi bu Radio Garden. Radio Garden'da dünyamız var ve dünyamızdaki tüm ülkelerin dinlediği müzikleri bu şekilde görebiliyorsunuz. Mesela Türkiye'den başlayalım. Ankara.
Doğusu sağanak yağışlı. Rüzgar Batı Karadeniz'de güney ve güneybatıdan 5.
<laughs> India. Şu anda Hindistan'dayız. Şimdi yeni bir uygulamaya gideceğim. How many people are in space right now sitesinde kaç tane uzayda kaç tane astronotumuz var bunu bize söylüyor. Bence çok ilginç bir site. Benim çok hoşuma giden bir site. Geçen aylarda baktığımda 6 kişiydi. Şimdi ise 10 kişi olmuş. Yanlış okuyabilirim. Anton Shkaplerov 50 gündür uzaydaymış. Mark Vande Hei 229. Dünyayı gezip biraz radyolarından dinledikten sonra ve uzaya çıkıp astronotları kontrol ettikten sonra artık Türkçe'ye hazırım. İlk olarak 0'dan 7'ye yapacağım ki konuları tekrardan hatırlayabileyim. Sonra dinamo yapacağım ki konuları pekiştireyim. En sonunda taktikli yapacağım ki konuları pekiştirip yeni nesil sorulara hazırlanayım. Şimdi 0'dan 7 ile başlayacağım.
Bir çalışmanın daha sonuna geldik. Türkçeyi de bitirdim. Artık uyumak istiyorum. Benim çok uykum geldi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.